Haftalık makroekonomik gündemi değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Şimdi tabii ki önemli veriler var ama öncelikle biraz Orta Doğu'da artan tansiyonu değerlendirmek doğru olur diye düşünüyorum. Bildiğiniz gibi İsrail ile Filistin arasında bir çatışma mevcut ve bunun etkileri hem global anlamda hem de Türkiye anlamında açıkçası çok fazla olmasını beklemiyoruz. Türkiye tarafına baktığımız zaman İsrail önemli bir ticaret partnerlerinden bir tanesi ama dış ticaretteki payı %1,5-2'ler civarında. Yine turizm tarafındaki etkisi de o kadar. Hani böyle baktığım zaman açıkçası İsrail'in şu aşamada Türkiye üzerinde önemli bir etki yaratmasını beklememekteyiz. Global tarafa baktığımız zaman ise o tarafta da hani İsrail'in ürettiği emtialar çok sınırlı aslında ve çok kısıtlı. Özellikle petrol tarafında zaten bir üretim yok. Bir miktar doğalgaz tarafında üretim var. Ama bu doğalgaz da zaten İsrail'in çoğunlukla kendi kullandığı doğalgaz. Mutlaka doğalgaz ve petrol fiyatlarında bir miktar yukarı yönlü hareket olacaktır ki oldu zaten belli bir miktar ama açıkçası bu hareketler şu aşamada sınırlı olacak gibi gözüküyor ve çok büyük kalıcı bir etkisi olmasını da beklemiyoruz eğer bu çatışma bölge ülkelere sıçramazsa. Türkiye tarafına, veri tarafına dönecek olursak geçtiğimiz hafta önemli veriler vardı. Bunlardan bir tanesi sanayi üretimiydi ve sanayi üretimi yıllık bazda geçen senenin zayıf bazı etkisiyle beraber %3.1 arttığını gördük. Ama burada aylık bazda baktığımız zaman geçtiğimiz ayda bir miktar daralma vardı. Bu ayda 0.8'lik bir daralma var aydan aya baktığımız zaman. Parasal sıkılaşmanın etkilerini yavaş yavaş görmeye başladık açıkçası. Ve daha da fazla göreceğiz ki Ağustos ayında faiz artırımı, o yüksek faiz artırımı Ağustos ayının sonunda gelmişti. Mutlaka etkisini Eylül'de ve devam eden aylarda göreceğiz gibi gözüküyor. Buna karşın hani alt sektörlere baktığımız zaman 18 tane sektörün daraldığını aylık bazda, 7 tane sektörün de büyüdüğünü gördük. Ve hani daralan sektörlere baktığımız zaman ilk başta otomotiv sektörü var ama onun bir açıklaması var. Hem Ford'un hem de Tofaş'ın bakıma girmesi, yıllık rutin bakıma girmesi. Bu da tabii ki aydan aya üretimi bir miktar düşürmüş gibi gözüküyor. Bununla beraber olağan şüphelilerden tekstil zaten oldukça kötü gitmeye devam ediyor ki geçtiğimiz dönemde de zaten çok kötü bir durum söz konusuydu. Hem Çin tarafından hem Orta Doğu, Uzak Doğu tarafından rekabetin artması hem de içerideki maliyetlerin yukarıya çekiyor olması tekstil sektörünü olumsuz etkilemiş gibi gözüküyor. Ve son olarak da mobilya üretiminin oldukça hız kestiğini görüyoruz. Olumlu, iyi taraftan büyüyen şirketlere baktığımız zaman ise burada da elektrik üretimi yapan şirketlerin aydan aya büyüme gösterdiğini gördük. Tüketim tarafına baktığımız zaman ise burada perakende satış datasına bakıyoruz. Yıllık bazda 14.7'lik güçlü bir büyüme var. Fakat aydan aya baktığımız zaman 4.7'lik bir daralma söz konusu ki işte faiz artışının etkisini üretimde gördüğümüz gibi tüketim tarafında da görmeye başladığımızı söyleyebiliriz ki daha da fazla göreceğiz bu tarafta. Hem kredi piyasasının sıkılaşması hem de kredi faizlerinin yükselmesi tüketim tarafını yavaş yavaş etkileyecek gibi gözüküyor. Burada elektronik eşya, mobilya, bilgisayar ürünleri ve tıbbi ürünlerde ciddi bir düşüş söz konusu aydan aya.
Açıkçası bunun dediğim gibi bir miktar daha hız kazanarak devam etmesini bekliyoruz tüketim tarafının ivme kaybetmesini. Cari denge tarafına baktığımız zaman Ağustos ayında Türkiye 619 milyon dolarlık bir açık verdi. Ki aslında yaz aylarında Türkiye çoğu zaman veya neredeyse her zaman cari fazla veren bir ülke. Fakat yüksek tüketimin faturası işte cari açık tarafında bizi karşılıyor. Son 3 ayda ki yaz aylarında Türkiye dediğim gibi fazla verir. 5.5 milyar dolarlık bir açık söz konusu. Ve son 12 ayın açığına baktığım zaman da 57 milyar dolar gibi çok yüksek bir cari açıktan bahsediyoruz. Ki bu da gayri safi milli hasılanın %5.6 gibi yüksek bir orana tekabül ediyor. Çok yönetilebilir bir açık değil. Zaten bu yüzden tüketimi aşağıya çekmeliyiz. Böyle baktığımız zaman da muhtemelen yıl sonu 40 milyar dolarlar gibi işte tüketimin yavaşlamasıyla beraber 40 milyar dolar gibi bir açıkla kapatacağız gibi gözüküyor. Burada peki bu cari açığın finansmanını nasıl sağladık diye bakacak olursak doğrudan yabancı yatırım, yani yabancı sermayenin burada uzun vadede içeriye soktuğu para çok sınırlı, 106 milyon dolar ki bunun 255 milyon doları zaten gayrimenkul alımı. Hani böyle baktığımız zaman gayrimenkul hariç baktığımız zaman aslında yabancıların doğrudan FDI dediğimiz doğrudan yabancı yatırımları aslında bir net çıkış olduğunu görüyoruz. Ama portföy akımı fena gitmiyor. Yani siz para politikasını iyi yönettiğiniz zaman portföy akımında yavaş yavaş bir giriş sağlayabiliyorsunuz ki geçtiğimiz ay 900 milyon dolarlık bir giriş sağlayabildik. Ve son 3 aydır giriş olduğunu görüyoruz bu tarafta. Diğer finansman rakamlarına, kalemlerine baktığımız zaman da rezervlerde ciddi bir artış var. Net hata noksanda da 4.6 milyar dolarlık bir giriş olduğunu görüyoruz. Son olarak da parasal göstergelere baktığımız zaman geçtiğimiz hafta Merkez Bankası rezervlerinin 700 milyon dolar arttığını gördük. Çok sınırlı bir artış var. Net rezervlerde de 12.2 milyar dolardan 12.6 milyar dolara sınırlı bir iyileşme gördük. Yabancıların yaptığı işlemler tarafında da hem hisse senedi hem de DİSK piyasasından sınırlı da olsa bir çıkış var. Bu haftanın gündemine baktığımız zaman pazartesi günü konut satışları ve bütçe dengesini karşılayacağız. Sonrasında ise piyasa katılımcıları anketi gelecek. Yurt dışı tarafına baktığımız zaman geçtiğimiz hafta ABD tarafında ABD enflasyonu geldi. Burada beklentileri çok hafif aşan bir enflasyon gördük ki aylık bazda 0.4, yıllık bazda 3.7 gibi bir enflasyon rakamı söz konusu. Ve bu enflasyonu yukarıya çeken unsur aslında bir enerji ki petrol fiyatlarının artması, ikincisi de hizmet enflasyonu. Bu kadar aydır faiz artırmasına rağmen ABD'nin hala hizmet enflasyonu tam olarak kontrol altına alamadığını görüyoruz. Bu da bir miktar açıkçası beklentilerin bozulduğunu ve kolay kolay da düzelmediğini gösteriyor ki aslında bu Türkiye için de önemli bir ışık tutacaktır. Önümüzdeki dönemde Türkiye'de de hizmet enflasyonu kolay kolay aşağı gelmeyecek gibi gözüküyor. ABD tarafında yine FOMC tutanakları açıklandı. Fed'in yaptığı Eylül ayında gerçekleştirdiği toplantının tutanakları ve burada da enflasyon düşene kadar sıkı para politikasını korunacağını dile getirmişler.
Son olarak da bu haftanın gündemine baktığım zaman yurt dışında Çin büyümesini karşılayacağız. Çarşamba günü saat 5'te gelecek. Bu tarafta yıllık bazda %4.4'lük bir büyüme bekliyoruz ki Çin'in yıl başındaki hedefi %5 civarında bir büyümeydi. Burada çok düşük bir data görürsek açıkçası Çin tarafından yeni tedbirler olabileceğini düşünmekteyiz. Genel olarak haftanın gündemi bu şekildeydi. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar dilerim.